Everton Teknik Direktörü David Moyes, Manchester City'den kiralanan Jack Grealish'in bonservisinin alınmasını istiyor. İngiliz ekibi, bu transferi 30 milyon sterlin karşılığında tamamlamayı planlıyor. İki kulüp arasındaki kiralık sözleşmesinde herhangi bir satın alma opsiyonu bulunmuyordu. Son senesine girecek 30 yaşındaki kanat oyuncusunun Manchester City ile mukabelesi 30 Haziran 2027'de tamamlanacak. Yani 2026 yazında kontratının son senesine giriyor. Jack Grealish konusunda yaz döneminde Beşiktaş ve Fenerbahçe'de nabız yoklamıştı. Fakat yıldız isim, İngiltere'de kalmak istediği için bu seçeneklere sıcak bakmadı. 117,5 milyona alınmıştı City'nin, Everton kulübünün yapacağı teklifi kabul etmesi bekleniyor. Çünkü tecrübeli futbolcu, onların gelecek planları arasında yer almıyor. Jack Grealish, Everton formasıyla bu sezon 16 Premier Lig maçına çıktı. 2 gol ve 4 asist üretti. City onun için 2021 yazında Aston Villa'ya tam 117,5 milyon euro ödemişti.